Yüzümle Mutluyum Derneği YouTube kanalına hoş geldin sevgili Yusuf. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın Pınar'cığım?
Ben de iyiyim. Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Yusuf Akgün ben. Oyuncuyum. 36 yaşındayım. İşte, ne bileyim. <laughs> Öyle böyle bir adamım yani. <laughs>
Neler yapıyorsun mesela?
Bu ara tiyatro yapıyorum. Efendime söyleyeyim.
Evet.
Normalde bazen işte televizyonda da, sinemada da, filmlerde oynuyorum. Onun dışında ne bileyim sabahları koşu yapıyorum mesela Pınar. Çok iyi geliyor. Evet. Bir de bu pandemi şartlarında bir şekilde ben de yaşamaya çalışıyorum yani.
Bu pandemi sizi çok etkiledi değil mi?
Tabii sonuç itibariyle provasını yaptığım bir oyun vardı. Şimdi onu oynamakta birazcık böyle sorun yaşayacağız gibi gözüküyor. Yani zaten önemli olan tabii önce sağlık biliyorsun. Birazcık bekleyeceğiz belki sahneye çıkmak için ama önemli olan sağlık sonuçta.
Önce sağlık. Doğru.
Evet, bir şey. <laughs>
Peki Yusuf, sana değişik bir soru gelsin.
Hadi bakalım.
Hiç ayrımcılığa uğradın mı?
Ay,
Çocukluğunda, gençliğinde veya iş hayatında.
yani ayrımcılığa uğramak olarak değerlendirilir mi çok iyi bilmiyorum. Hani çok sert, çok büyük acılardan bahsediyoruz çünkü abi ayrımcılık derken benim ilk aklıma gelen şeyler çok daha önemli zulümler oluyor. Ama belki empati kurabilmek açısından değerlendirdiğim zaman ben hep böyle birazcık hareketli bir çocuktum. Fazla enerjik bir çocuktum. Dolayısıyla da onun algılanması çok kolay olmuyordu anladığım kadarıyla sağdaki soldaki insanlardan, bazen öğretmenlerden, bazen diğer arkadaşlardan. Hani o böyle bir yaramaz diye bir yaftalanırsın ya, o yafta eğer bir ayrımcılık olarak <laughs> değerlendirilecekse, çünkü orada aslına bakarsan şimdi tabii yaşta birazcık kemale erince daha iyi görebiliyorsun. Orada bir enerji fazlası var. Daha fazla yorulması gereken bir çocuk var aslında.
Ya.
O şartlar altında o tabii kendini birazcık toplum dışına itebilen bir adam oluyor. O anlaşılamamak ya da o farklılığıyla değerlendirildiği zaman belki kategorize edilemediği için dışında kalan ve orada da işte yaramaz diye yaftalanan bir çocukluk yaşadım. Ama bu tabii ki dünyadaki diğer ayrımcılıkların yanında hiçbir şey olarak maalesef değerlendirilemiyor yani.
Ayrımcılığın küçüğü büyüğü olamaz bence. Her türlü ayrımcılık bir kere ayrımcılık, bir zorbalık demektir. Yani bir çocuğu yaramaz olarak nitelendirmek o da bir ayrımcılık. Yani çocuk dediğin hareketli olur. Çocuk dediğin enerjik olur. Zıplar, hoplar, düz duvara tırmanır. Yani çocuk dediğin böyle put gibi oturmaz hani ama insanlar genelde onların böyle hep bir koltuğda oturmasını, işte sessiz durmasını, ses çıkartmamasını beklerdi. Eskiden benim çocukluğumda da öyleydi gerçekten. Bir çocuk birazcık hareketli olmayan görsün, eyvah hemen herkes, aa o çok yaramaz, o çok hareketli. Bu da bir ayrımcılık. Ama yani bana göre ayrımcılık hani küçüğü büyüğü olmaz. Ayrımcılık ayrımcılıktır.
Şey de garip değil mi Pınar? Hani yapabileceği bir şey bekliyormuşuz gibi aslında. Yani çocuktan da. Yani dursa zaten durabilir. Yani hani <laughs> onu harekete geçirecek olan o enerji olmasa o zaten duracak gibi. Ben de sana katılıyorum. Yani büyüğü küçüğü yok. Sonuç itibariyle bunların hepsi hepimizde küçük küçük yaralar olarak hayatımızda bir varlık göstermeye devam ediyorlar. Ama belki bu zaman zaman da büyük oluyor tabii. Eğer bu farklılıklarımız ailemiz tarafından, toplum tarafından onların daha az alışkan olduğu farklılıklarsa, hani işte benim belki kendime bile yapılabilecek olan bir ayrımcılığı çok da büyük olarak tanımlayamamamın sebebi toplumda daha fazla gördüğümüz bir şey. Yani yaramaz çocuk biz çok fazla gördüğümüz için o kadar da belki toplumun dışına itmiyoruz. Galiba ayrımcılıktaki esas mevzu benim anladığım kadarıyla bilmiyoruz, tanımıyoruz birbirimizi. Toplumun hiçbir kesimi. Yani siyasi olarak, renk olarak, ırk olarak, kültür olarak birbirimizden uzak büyüyoruz ve birbirimizi tanımak için bence gerektiği kadar fırsat bulamıyoruz, zaman bulamıyoruz. Öyle bir enerji yaratamıyoruz. Belki sistem de buna bu şekilde destek verdiği için, bunun üstüne kurulduğu için biz karşımızdaki insanın gerçekten neden ve nasıl bir hayat şartlarında hayata devam ettiğini fark edemiyoruz.
Peki bunun için biraz da bilinçli olmak gerekmiyor mu Yusuf? Hani mesela ben eskiden itiraf edeyim, empati kurmak için bilgiye gerek olmadığını düşünürdüm. Zaten içimizden gelen, hani birazcık düşününce veya kendimizi karşımızdakinin yerine koyduğumuz zaman o empatiyi kurabiliyor olmak lazım derdim. Öyle değilmiş.
Hı hı.
Bilgi sahibi oldukça, bilinçlendikçe daha kolay empati kuruyoruz.
Hı hı.
Daha kolay kendimizi onun yerine koyabiliyoruz. Öyle bir durum var. O bir gerçek. Yani birbirimizi niye tanıyamıyoruz, niye anlayamıyoruz diye sorarsak birazcık bilgi eksikliğinden, Birazcık mesela ben şunu savunuyorum. Görünüm farklılığı olan insanların çok fazla görünür olmadığı bir gerçek. Mesela medya kanallarında ya da sokakta, toplumda, sosyal hayatta görünüm farklılığı olan insanlar biraz daha içe kapanma probleminden dolayı daha evlerinde, daha ufak bir alanda yaşıyor ya da yaşamak zorunda kalıyorlar. Peki şöyle bir soru soruyorum. Medya kanallarında, televizyonlarda, sinemalarda, dizilerde, her yerde biraz daha görünüm farklılığı olan, özellikle yüz bölgesinde görünüm farklılığı olan insanlar biraz daha yer alsa, bunun bir etkisi olur mu? Yani biraz daha insanlar kolay benimsemez mi acaba görünüm farklılığı olan insanları?
Ya Pınar, çok çok güzel söylüyorsun en başından beri konuştukların o kadar gerçekten anlamlı ki. İşte o öyle bir sistem ve öyle bir kördüğümün içindeyiz ki işte bir insanı kendi alanı diyebileceğin yer olarak tanımlayabilirsen ki zaten bazen kendi evinde bile insan gerçekten bir hani konforlu bir alan bulamaz halde olabiliyor. Yani ailesinden de o farklılığın algılanamadığı bir ortamın içinde yaşamak durumunda kalabiliyor. Dolayısıyla o zaman gerçekten çok berbat bir hale geliyor. Mesela şu pandemi zamanı ile ilgili kadına şiddet haberleri çıktığı zaman birçok arkadaşım, özellikle kadın arkadaşım şununla ilgili endişelendi. Yani şu anda bu kadınlar o evlerde, o şiddet gördükleri evde zulüm yaşayacak. Yani yaşanan zulüm daha da ortaya çıkacak. Şimdi öyle bir mevzu ki kendini geliştirme zorunluluğu var hepimizin birey olarak. Dolayısıyla bu herhangi bir farkındalığımızı da içselleştirip kabul ettiğimiz bir yerden başladığında biz daha rahat bütün kusurlarımıza, bütün güzelliklerimize, bütün farklılıklarımıza barışık bir şekilde sokağa çıkabildiğimiz ve o farklılıkların aslında bize bir motivasyon olduğu yerde üretebildiğimiz bu farklılıklarla, bu farklılıkları ortaya koyabildiğimiz ölçüde biz kendimize yer bulacağız. Bu aslına bakarsan bence tabii ki sistemin desteklemesi gereken, tabii ki işte bu gibi derneklerle, bu gibi sosyal sivil toplum örgütlenmeleriyle önü açılacak bir şey. Ama bunun için gerçekten de herhangi bir farkındalığı, ama yüzünde, ama gönlünde, ama kafasında, ama kültürel olarak nasıl bir farklılığı varsa o insanın önce bir sokağa çıkması ve gerçekten kendini ifade etmek istemesi bence çok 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 önemli. Çünkü inan bana bilmiyoruz. İnan bana bu sadece empati kurabilmekle ilgili bir yerde değil. Yani karşımızdaki insanın aslında ne hissettiğini bize gerçekten izah etmeden o anlama ihtimalimizin bazen olamadığı bir yerde yaşıyoruz. Yani bu herhangi bir farklılıkla ilgili söylenebilecek bir şey. Ya ben bu sorunun bana sorulmasından mutlu değilim diyorsun. Sana bir soru sorulduğu zaman herhangi bir yerde işte bu farklılıkla yaşamıyorum.
Ya.
Bu farklılık sadece benim bütün dünyamı oluşturan şey değil. Bunun dışında seninle aynı olduğum 1000 tane daha yer var. Ama karşındaki insanın bu empatiyi gösterememesi gerçekten seni tanımamasından, bir farklılıkla yoğrulmamasından, işte televizyonda, medyada, yani bu örneği geç zaten kendi ailesinin içinde bile böyle bir gerçeği kabul etmeme gibi bir hal var.
Sokak toplumu.
Yani hani işte diyoruz ya, hani insanların kendi hayatını bile kabul etmediği, kendi hayatında işte ne bileyim bir oğlu eşcinsel olan bir babanın oğlunu kabul etmediği bir dünyadan bahsedebiliyoruz. Ya da bunu bir kusur olarak, bunu bir hata olarak görebilen bir toplumdan bahsedebiliyoruz. Şimdi yani herhangi bir farklılığı, herhangi bir boyutta yaşayan bir insanın tabii ki kendine medyada da yer bulması gerekiyor. Ama bunun için tabii ki sadece onun kendini geliştirme serüveninin değil, aynı zamanda medyanın da bununla ilgili bir şey yapmasına ihtiyaç var şu aşamada özellikle.
Tabii medyadan da önce aile, biz her gün bu cümleyi kullanıyoruz dediğin gibi, bu iş ailede başlıyor.
Tabii, evet.
Önce aile çocuğu kabul edecek, ona sahip çıkacak, güçlü duracak. Aile yakınları. Aile dediğim hep insanlar anne, baba, kardeş şeklinde anlıyor. Hayır. Bu dayı, amca, hala, teyze, kuzen, bütün o birinci derece, ikinci derecedeki o yakınlar, o aile yakınları, akrabalar, herkesin onun farklılığıyla birlikte ya da işte bunu kusur olarak görmeden ya veya eksik olarak görmeden onu olduğu gibi kabul etmesi lazım. Bütün mesele burada başlıyor aslında. Önce aile kabul edecek. Ondan sonra tabii ki topluma dediğin gibi sokağa çıkacak, okuluna gidecek, işine gidecek. İşte evet, medya kanallarında görünür olursa bu biraz daha kolay bir hale gelecek dediğin gibi. Daha kolay benimsenecek. Hani böyle düşünüyoruz.
Ama işte en çekirdekten başlıyor. Ve insan herhangi bir yerinde herhangi bir farklılıkla tanıştıktan sonra Gerçekten de hayata bakışı değişiyor. Yani bu kendi evinde, bir başkasının evinde, kendi ailende bir yerde herhangi bir farklılığı gördüğün zaman o andan itibaren diğer bütün farklılıklara da hazır ve o farklılıkları kabul edecek bir noktaya geliyorsun. Ve o kadar da güzel oluyor ki, o kadar da rahatlıyor ki insan.
Evet. Evet.
Yani hani
Çok.
bizi o farklılığı tecrübe etmek bizi genişleten, bizi büyüten, o farklılığın içinde ne olduğunu görmek bize bu tecrübede keyif veren hadise aslında. Yoksa her şey aynı olduğu zaman zaten görüyorsun. Sıkıcı olmuyor mu ya Allah aşkına?
Çok güzel bir ifade. Yani o farklılığın bizi genişlettiğini hani söyledi. Bu çok hoşuma gitti. Tebrik ederim. Peki o zaman Yusuf sana bir soru daha gelsin.
<laughs> Gelsin.
Şimdi bu farklılıkları diyoruz. İşte farklılığı olan insanlar daha görünür olmalı, daha aktif olmalı. Ben bir de şunu savunuyorum. Biraz daha kendilerine bir hobi yaratmaları önemli. Bir sanat veya bir spor, bir şeyle ilgilenmeleri ve bunun için de ailenin daha küçüklüğünden bu çocukları yönlendirmeleri gerekiyor. Çünkü orada ayrı bir dünya yaratıyorlar kendilerine. Bunu ben çok önemli buluyorum. Bununla ilgili mesela sen nasıl keşfettin kendi bu oyunculuk yeteneğini? Kendi kendine mi keşfettin, ailen mi yönlendirdi?
Ya
Çok küçüktün bu yola.
ikisi de var bence aslında. Yani işte o birazcık yaramazlığın, hareketliliğin, o büyük ihtimalle ilgi çekme için ayrılan enerjinin nerede değerlendirilebileceğine dair bir fikir geliştirdi ailem. Sonra beni attılar küçük yaştan itibaren, zaten ben tiyatroya başladım, çok küçüktüm. Attılar sahneye, benim de hoşuma gitti, kaldım orada. Orada ama şunu gerçekten algılamak çok önemli. Şimdi bütün bu farklılıkların bizi aslında güzelleştirdiğini, hani o toplumsal algının ortaya koyduğu geometrinin, matematiğin sadece tüketime ve sadece hızlı hızlı tüketip hızlı hızlı tüketilebilecek şeyi satmaya yönelik bir unsur olduğu gerçeğini bir kere kabul etmemiz gerekiyor. Ama bütün bunlarla beraber aynı zamanda farklı olan herkesin hikayesinin de çok kıymetli olduğunu ve diğer aynı hikayelerden, tek tip hikayelerden de daha derin, daha zengin, daha anlaşılır, daha dinlenir, daha merak edilir olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Yani bizi aslında derinliği, güzelliği, anlamı katan şey bu hayatta bizim içinde bulunduğumuz tecrübenin diğer insanlardan ne kadar farklı olduğu. Bir kere ailemiz bunun farkına varırsa çok kolaylaşıyor işimiz ama ben herhangi bir farklılığa ailesiyle birlikte benimseyebilmiş insanların da O farklılığı artık yaşamayacak kadar kutsanmış olduğunu düşünüyorum. Ama burada mesela bu kadar ayrıcalıklı olmayan insanlara eğer ulaşabiliyorsak onların kendilerine inanması, onların kendinin ne kadar derin, ne kadar güzel, ne kadar renkli olduğunu algılamasının bence en önemli şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu farklılığı, bu güzelliği görebilmiş herhangi bir insan isterse televizyona da çıkar, isterse dünyayı da kurtarır, isterse savaşları da bitirir, ne isterse yapar. Yani orada çünkü başlıyor esas tecrübe. Kim olduğunu birazcık anlamaya çalışıp neye rağmen, neyle birlikte ne kadar farklı ve ne kadar renkli olduğunu anladığın zaman bence hepimizin işi biraz daha kolaylaşacak. <laughs>
Kolaylaşır. Çok doğru. Peki Yusuf, iyi bir oyuncusun, başarılı bir oyuncusun. Bu oyunculuğunla ilgili seni böyle bunaltan, seni yoran ne var? Hani ya toplumsal açıdan olabilir veya kendi açından.
Yani şu anda tabii işte sahnelere çıkamıyoruz. O birazcık can sıkıcı. Bir provam yarıda kaldı falan. Ama yani genel olarak tabii bir başka karakter yaratmak, bir başka dünyaya dahil olmak, bir insanın kafasında beliren bir dünyanın içinde onun kafasında beliren bir adam olmak için bazen kendinden yararlanarak, bazen de kendinden uzaklaşarak bir adamı yaratmak zaman zaman zorlayabiliyor. Ama bu benim sevdiğim şey, tutkum. O yüzden de çok şanslıyım. Bence dünyayı en iyi tecrübe etme biçimlerinden bir tanesi aktör olmak. O anlamda mutluyum. Yani işte dediğim gibi bu pandemi falan filan birazcık gerçekten sıkıcı bir ortam olmaya başladı ama ne yapalım? Hani insanlar, bazı kuşaklar savaş gördü, bazı kuşaklar kıtlık gördü, açlık gördü. Biz de işte bunu görüyoruz.
İşte bunu görüyoruz.
Evet, o yüzden de en önemlisi önce sağlık deyip şimdilik evde <laughs> oturmak.
Peki, son olarak topluma vermek istediğin bir mesaj, söylemek istediğin ne var?
Vallahi Pınar, topluma mesajları sen benim yerime çok güzel veriyorsun. <laughs>
Yok. <chuckles>
Yok, sen bu sivil toplum ya da farkındalık yaratma konusunda gerçekten çok önemli bir iş başarıyorsun. Gurur duyuyorum seninle.
Teşekkür ederim.
O anlamda mesajları sen ver, ben de çıkayım, oynarım. Ben oynamayı seviyorum. Mesaj vermeyi çok sevmiyorum Pınar'cığım. <laughs>
Peki, o zaman yakın çevreni bizim YouTube kanalına davet edebilirsin. Yüzümle Mutluyum Derneği'ne. Senden bunu rica ediyoruz. Katılımın için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim canım benim.
Yine görüşmek üzere.
Tamam, tamam. Hadi bay bay.